Efendim? Nasıl gidiyor ekonominiz?
İyi değil.
İyiye doğru gitmiyor mu? Geriye doğru mu gidiyor?
Yani ya ben öyle düşünüyorum, evet. Ya çoğu kişi öyle düşünüyor zaten şu anda.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim ben hala. Part time çalışıyorum. O şekilde.
Öğrencisin, 2 yıl üniversite okudu, iş bulamıyor.
Yani
Ekonomi çok kötü, evet.
Öyle mi?
<laughs> aynen.
Neden öğrenci iyi gitmiyor yani?
İyi gitmiyor mu?
2 yıl sağlık okudu ve iş yok şu an. Bir senedir evde. Evet. Daha nasıl olsun ekonomi? Kiralarda bilmem neydi. Yani iyi gitmiyor maalesef.
İyi olacak inşallah diye umut ediyoruz.
Çok kötü.
Bak az önceki hanımefendi çok güzeldi.
Hayır, hiç güzel değil. Gerçekten hiç güzel değil. Yemin ederim artık yani böyle ekmeğe muhtaç olacağız. Bırak katığı bırak, ekmeğe muhtacız. Çok kötü. O kadar. Vallahi o kadar.
Ne olacak? Nasıl düzelecek bu? Ne iş yapıyorsunuz?
Nasıl düzelecek?
Emekli misiniz?
Emekliyim de ben küçücük bir emekliyim. 3600 günden. Yemin olsun. Evde iki tane çocuk işsiz. İş yok. Çocuklar işsiz. Ben buraya çıktım. Yemin ediyorum defolup bir şey arıyorum da giydirmeye işe.
İşverenler de işçi bulamıyoruz diyorlar. Personel bulamıyoruz.
Yalan. Herkes kendi arkasına dayısı dayısı varsa herkes işini buluyor. Lise mezunu bankada çalışıyor. Benim kızım üniversite bitirdi, işi bulamıyor. O yalan. O gerçekten yalan. Herkes kendi bildiğini şey yapıyor. Kesinlikle yalan oğlum. Vallahi billahi çok zor. Herkes zorda. Bir Müslüman ülke burası değil mi Türkiye? Var mı gavura git, tövbe yarabbim hadi demeyeyim gavur da. Git şimdi sen onların şeyine, hayvanına insan hep değer veriliyor. Yalan mı yavrum? Ha sen verme, ben söylüyorum vallahi, isterse beni ipe koysunlar artık.
İpe koymazlar yani, hakaret etmediğiniz sürece yok olur.
Koysun. Yavrum bekliyordum oğlum, bekliyordum böyle bir şeye rast geleyim de bunları dökeyim de içim şişti artık. Ya diyorum ya sana, diyorum, dürüst gıda yok, dürüst yiyecek yok, hangi şey kalkınsın? Çocuklar hepsi hasta. Neden hasta? Hani bir gıda? Aldığınız şeyler neydi? Pazarda gidiyorsun, tezgahın altına atmışlar, topluyor. Bakıyorum saçı başı boyalı. Alıyorsun tabii, bir tüp alıyoruz elimize 25-30 liraya bir boya. Sonra zengin sanıyor. Yalan oğlum. Vallahi gitsene bir de kapı kapı gezdirsinler. Emeklilerin halini görsünler. Kira ödüyor, yiyecek yok. Ama ben kendime zaten 14 bin lirayla geçiniyorum. Komşum orada yemin olsun aç yatıyor. Birer tabak versem de ne gıda alacak benim verdiğimden? Herkesin bir kalkınması lazım. Bu kadar bir insanın tamam başka bir şey yapsın, başka bir çare arar.
Kadınları emekli yapıyorlar artık devlet. Kadınları emekli yapıyorlar. Ev kadınları emekli yapıyorlar yani.
Ay yavrucuğum onları konuşma ya.
Yani bizim ekonomik aslında rahat yani öyle bir şeyimiz yok aslında. İnsanlar biraz şımarık oluyorlar. <laughs> Ya daha çok istiyorlar yani daha çok yaşamak istiyorlar.
Yavrucuğum olanın var tabii, olmayanı düşün.
Aslında halini şükretmesi lazım. Yani bunlar daha çok şeyler istiyorlar. Yani ne kadar az varsa şükret. O diyor ki bu elmayı yiyeceğim, yarın bunu diyeceğim. Hepsi olmaz bir arada.
Yavrucuğum ama bu var olanın var olanı, olmayana sen git bir kere.
Doğru. Hayır, hayır, hayır. Bizim ülke çok rahat aslında. Herkes rahat yaşıyor bence. Hiç kimse mutsuz değil.
Ya biraz şımarıklar bence.
Ya depresyona girdim Allah aşkına.
Ben öyleyim. Yok gerçekten öyle yani insanları da gavur deme, o da Allah'ın kulu, o da Allah yaratmış.
Vallahi depresyonlardayım.
Sadece dilleri ayrı o kadar yani. Onlar da Müslüman, onlar da Müslüman, Allah yaratmış.
Ana tuzu kuru olan güzel konuşur. Tuzu şeyde olan batmış bitmiştir.
Yani ya devlet veriyor yani size bir de şey market parası veriyorlar, şunu veriyorlar.
Nerede verdi? Ben bir kere daha market parası görmedim.
Yok alıyorlar yani, alıyorlar yani.
Vallahi görmedim. Hiç de etrafımda da görmedim yani.
Yani çöplere atıyorlar yani, çöp de dolu.
Yok çocuğum yok, yayınlayın yayınlayın, çok zordayız.
Mesela atıyorlar tabii. Mesela al götür akşamları kalıyor gitse orada alsınlar. Yani ya teneke var yani toplasınlar kilosu 25 lira kimse aç kalmaz. Hayır aç kalmaz. Ya çalışırsa tabii çalışırsa hayır çalışırsa kimse aç kalmaz. Yani rahatlığı seviyorlar onu demek istedim size. Yani çalışırsa kimse aç kalmaz. He, evet çünkü rahat yaşamayı seviyorlar. Yani çalışan insan aç kalmaz İstanbul'da bence. Ben öyle diyorum. Benim engel kızım var. Biz neden aç kalalım? Çalışıyoruz, kazanıyoruz çok şükür.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler.
Sağ olun.
İyi günler size oldu.
Oğlum evladım, kimin tuzu kurudaysa bak böyle konuşabiliyor. Biraz arkası varsa biraz malı. Herkes tabii aynı eşit derecede değil. Ama biraz daha varlığı olan bu şekil biraz da partisi şey ayrımı var.
Evet efendim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ekonomi nasıl gidiyor? Ekonomi şöyle gidiyor, berbat öncelikle. Bir parça bir şey almak için bile insanlar şanslı sayılıyor artık. Ayrıca işsizlik had safhada. İki tane üniversite bitirdim. Asgari ücreti okeyim ama iş yok. Özel sektör bitmiş durumda. Gençlere hiçbir fırsat tanınmıyor. Ve gençlerin ekonomiye en çok katkı sağlayacağı zamanlar hiçbir şekilde bir gelişme yok. Özel sektörde okey diyor. Tamam diyorum, gelirim, çalışırım asgari ücrete. Asla. İki üniversiteyi bitirdiğim halde. Sosyal hizmet bu ülkemize çok gerekli ve psikoloji. İki bölüm mezunuyum. İkisinden de birincilikle mezunum. Ama hiçbir şekilde sadece CV'mi okurken wow diyorlar. Asgari diyorlar. Okey diyorum. Tamam ama iş yok diyorlar. Böyle böyle gidip gidip dönüyorum.
İşverenler personel bulamıyoruz diyorlar.
Yani asgari ücrete bile tamah eden bir gençlik olduğumuz için ben şu an üniversiteyi rahat yaşamak ve rahat bir hayat sürmek, düzgün şartlarda çalışmak için okudum. Ama hiç okumayan arkadaşlarım şu an 40 bin liraya, 50 bin liraya çalışıyorlar ve ben 5 yıldır üniversite okudum. Diyorum ki keşke okumasaydım. Yani bu ülkenin gencine keşke okumasaydın dedirtiyorlarsa Bitmiştir yani. Ve hani bölümlerde eğer boş ve gereksiz bölümler olsaydı evet tamam derdim hani. Aynen. Ama psikoloji ve sosyal hizmet. Sosyal hizmet zaten en küçüğünden en yaşlısına göre ülkemizde ihtiyaç duyulan bir meslek. Psikolojiyi zaten etrafımıza bakarsak görebiliyoruz. Ki ben kendim psikolog oldum ama iş ararken psikolojim bozuldu.
Nasıl gidiyor ekonomi?
Bir öğrenci olarak iyi gittiğini düşünmüyorum.
Ya şimdi öyle de bak sabahtan beri o kadar insana soruyoruz. Hani %50, %60'lık kısım her şey çok güzel. Herkes ayağını yorganına göre uzatsın vesaire. Bazıları çok çok kötü diyor.
Test kitabı alamıyorum.
Yani
Test kitapları çok pahalı. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Yani okumanın bile böyle olması üzüyor.
çok mu pahalı kitaplar diyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz peki?
Evet.
Ekstra bir şey var mı?
Yok.
Aile.
Aile, evet. Yani daha iyi olmasını isteriz.
İnşallah iyi olacak diye umut ediyoruz. O yüzden çalışıyoruz.
İnşallah.
Ne iş yapıyorsunuz?
Özel bir şirkette çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz. Ev kira.
Yani ev kira değil de yine yetmiyor. Dolaşıyoruz, bir şey alamıyoruz. İmkan yok.
Hak ettiğimiz gibi yaşamıyoruz diyorsun. Bu çalışmaya bu karşılık olmuyor diyorsun.
Yaşamıyoruz yani. Olmam. Hani biraz yani <laughs> bir restorana gitmiyoruz, bir yemek yemiyoruz.
Değil mi?
Hesabını yap.
Abi merhaba.
Merhaba abicim.
Nasıl gidiyor abi ekonomi?
İyi, Allah'a şükür. Ekonomi elhamdülillah biraz daha normal yani.
Her şey. İşler nasıl?
İsa iyi, Allah'a şükür yani. Yavaş yavaş sen gider. Elhamdülillah, Allah'a şükür yani.
Yani yavaş yavaş toparlıyor mu her şey?
Aynı yavaş yavaş sen gider yani.
Şu an tahtayı tutmuşsun sen herhalde.
Evet, tatile tuttum şimdi de.
Nasıl? Tahta kiraları nasıl? Çıkartıyor mu kirasını?
Kiralı biraz daha pahalı yani. Pahalı yani şimdi de. Kiralı pahalı şimdi de. Tatiler 1500 TL. 3000 TL, evet. 3000.
Çıkıyor mu peki parası?
Abi bazen çıkıyorsun, bazen çıkmayacağım yani.
Bazen çıkmıyor.
Evet.
Bazen çıkıyor, bazen.
Bazen çıkmıyor, aynen öyle.
Yani ama diyorsun yavaş yavaş iyiye doğru gidiyor.
Yavaş yavaş yani. Elhamdülillah öyle yani. Öyle. Geçen sene de iyi yani, bu sene de biraz daha duruyor. Elhamdülillah, Allah şükür. Bekliyorsun, inşallah gelir.
Nasıl gidiyor ekonomi efendim?
Ekonomi çok kötü ya.
Ekonomi kötü mü?
Evet, çok kötü.
Kimine göre çok iyi, kimine göre çok kötü.
Onların gelirleri olduğu için, bizim gelirlerimiz olmadığı için
Bizim neden gelirlerimiz yok?
bilmiyorum. <laughs> Başka bir soru sorarsanız cevaplarım.
Biz ekonomiyi soruyoruz bugün. Yani kötü diyoruz, nasıl düzelecek?
Vallahi bilmiyorum. Bu şekilde giderse çok kötü yani.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Ben şu an çalışmıyorum, işsizim yani. İş arıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz normalde?
Normalde tekstil ama yemekhanede falan da çalıştım. İstediğim gibi ya maaşı alamadım ya
Ya şimdi bir de maaş vermeme problemi mi var?
evet. Yani hem eleman istiyorlar hem de elemana gerektiği muameleyi göstermiyorlar yani. Sanki bir köle gibi davranıyorlar.
Peki ekonomi nasıl gidiyor? Nasıl ekonomin?
Ekonomi nasıl gidiyor? Ekonomi bence orta derecede iyi. O kadar şey değil. Ya herkesin maddi durumu ayrı. Mesela bizimki Allah verdiği ya babam pazarcıdan gelme. O kadar kötü değil bizim durumumuz da bazıları insanları gördüm mü kendimi kötü hissediyorum. Bir bizim eve bakıyorum, bir de o insanların evine bakıyorum. Biraz ne diyeyim, acıyorum gibi oluyorum zaten de. Ayrı ya, bilmiyorum ya abi. Allah büyük.
Efendim ekonominiz nasıl gidiyor? Ekonomi nasıl?
Ekonomi var abi.
Yok mu ekonomi?
Abi yani o kadar pahalı ki her şey, yani ekonomi diye bir şey yok. Bir test kitabı bile çok pahalı.
Ne pahalı?
Test kitabı.
Test kitabı.
Okuma kitabı, her şey pahalı. 300-400 liraya yani ayda 3-4 tane alıyorum, 1000 lira ödüyorum 3-4 tane kitaba.
Ne olacak böyle peki?
Ne olacak? Daha da kötü olacak. Yani o kadar kötü ki.